Bir yere de geç kalma Ayşegül ya. Heh, buldum.
Teşekkür ederim.
Bakalım bakalım. Ben de bunlardan hiçbir şey anlamam ki ya. Şu nasıl bir şey? Ay! Ya bir dikkat eder mi? Murat?
Ayşegül. Ee, bir yerleri silebilir miyiz acaba? Bir de hanımefendiye peçete.
Ee, yok gerek yok. Neyse.
E, ne yapıyorsun burada? Hayırdır?
Ee, yeni bir işe başladım. Ee, bir dergide yazıyorum.
Dergi ha? Haberim yoktu. Hayırlı olsun.
Sağ ol. Ee, bu sergideki izlenimlerimi yazacağım işte dergiye.
Peki, tamam. Kolay gelsin.
Sağ ol. Bunun burada ne işi var ya? Hiçbir şey anlamıyorum ki.
Ayşegül Dinç.
Buyurun.
Merhaba. Ee, dilerseniz size hem sergimizin yaratıcısı hem de sponsoruyla tanıştırayım. Belki yazınızda söz etmek istersiniz.
İstemem mi? Ya of, burada gözüne far tutulmuş tavşan gibi bakınıyorum. <laughs>
<laughs> Tamam, buyurun öyleyse. Tanıştırayım, Ayşegül Dinç. Kendisi dergi röportajı için burada. Beyefendi de İhsan Demir, ressamımız.
Ben de resimlerinize bayıldım ama henüz ayılamadım. <laughs>
Ve sergimizin sponsoru Murat Soykan.
Sponsor demek. Murat Soykan tabii ki. Biz daha önceden tanışıyoruz.
Ha, tamam. O zaman ben diğer misafirlerle ilgileneyim. İyi akşamlar.
Ee, siz İhsan Bey'le başlayın istiyorsanız sonra biz devam ederiz. Değil mi Ayşegül?
Murat, seninle röportaj yapacağımı düşünmüyorsun herhalde.
E vallahi yapmak zorundasın Ayşegül çünkü sizin derginin bir numaralı reklam vereni biziz. Yani benimle yapmazsan editörün de başın belaya girebilir. Yani tabii sen bilirsin.
Tamam, profesyonelce konuşalım o zaman.
Tamam. Olur. Bekliyorum.
İhsan Bey, başlayalım mı?
Olur tabii, buyurun.
İhsan Bey, bu kaçıncı serginiz?
Vallahi bu benim İstanbul'daki beşinci sergim.
Maşallah, maşallah. Hepsi böyle mi? Tamamdır. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Çok ilginç bir röportaj oldu.
Ay. Tamamdır. Şimdi şunu sordum, bunu sordum, bunu sordum, bunu sordum, bunu sordum, bunu sordum. Tamam. Evet, tamam. Şimdi seninle röportaj yapalım.
Tamam, yapalım bakalım.
Evet, dinliyorum.
Ayşegül bu nasıl röportaj ya? Benim bildiğim sen soracaksın ki ben de cevaplayayım. Yani öyle oluyor değil mi?
İlla zorlayacaksın yani, tamam.
Yani istemiyorsan o zaman ben gideyim yani.
Hayır tamam, istiyorum canım, istiyorum. Hani işimi yapıyorum sonuçta. Peki bu ilk sponsor olduğunuz proje mi?
Biz şirket olarak zaten sanatı ve güzel olan her şeyi destekliyoruz. Ama ben kişisel olarak hayatımda çok önemli bir güzelliği kaybettikten sonra...
Murat, yapma.
Ayşegül, ne yapıyorum ben? Ya seni o kadar çok özlüyorum ki elimde değil. Gözlerim gözlerimden alamıyorum Ayşegül.
Üf, işte bunu yapıyorsun ya. Burada tesadüfen karşılaştık ve ben burada işimi yapmaya çalışıyorum.
Tamam, haklısın. Özür diliyorum. Hadi gel devam edelim.
Başka projelere de sponsor olmayı düşünüyor musunuz?
Ben yalnızca seni düşünüyorum.
Röportaj falan bitti.
Ayşegül.